Wuhan'a ben getirdim.
Onu şey getirdi, sen değil. Ee, neydi adamın adı? Zan Kimik, Zan Kimik.
İşte herkes herkes Zan Kimik diye biliyor ama koronavirüsünü ben aslında Zonganya'da oluşturdum ve teslim ettik. Wuhan'daydı Zan Kimik. Wuhan'da Zan Kimik o virüsü yaydı.
He.
Yani koronavirüsünü ben çıkardım.
Ya tamam sen çıkardın, Zan Kimik yaydı, ikiniz aynı şekilde bu işi yaptınız. Doğru mu değil mi?
Ya işte bunu ama canımın içi. Bunu mesela insanlar bilmiyor. Beni çok seviyorlar. Ya bu insanlar ne kadar geri zekalı ya. Hepsi aptal ya.
E ne düşünüyorsun?
Ben virüs çıkarıyorum.
Bu bunlar madem aptal, ne düşünüyorsun onlar hakkında?
Ya ben virüs çıkarıyorum. Onlar benim iyi bir insan olduğumu düşünüyorlar ya.
He.
Yemin ederim ben bu kadar e, geri zekalı bir halk görmedim. Ben virüs çıkardım. Bir de gittik şeyi çıkardık. E, beyin yiyen amip virüsü. O böyle ağaçlar yeşil bilye gibi bir şeydi. Ona sen dokunduğun zaman direkt patlıyor üzerinde böyle e, şey oluyordu. Eline bir sıvı bulaşıyordu. Sonra senin canın ciğer çekiyor.
Doğru.
E, işkembe çorbası, kelle paça.
Millet millet beni arıyordu zaten, canımız ciğer istiyor diye beni arıyorlardı.
Onu da yedikten sonra ne oluyordu biliyor musun?
Evet.
İnsanlar arabaları parçalamak istiyordu.
Arabaları mı?
Evet.
Neden sadece arabaya karşı öyle bir hissiyatları doğuyor?
İşte biz öyle bir virüs ayarladık.
He.
Ve
Neyse o beyin yiyen amip bitti, bir de e, maymun çiçeği çıkardınız. Milletin vücudunda böyle yaralar falan çıkıyordu. Onu da sen çıkardın değil mi?
evet ben çıkardım. Şimdi yeni bir virüs çıkacak iki bin yirmi beşte.
He.
iki bin yirmi beşte biz tekrardan domuz gribini çıkaracağız.
He. Peki sen benim babama niye kaza yaptırdın? Benim babamın ne suçu vardı? Abimin arabalarının teybini çaldın, sonra arabaların kendisini çaldın. Niye böyle şeyler yapıyorsun sen?
Onun, onun benimle bir alakası yoktu. Onu bir
Nasıl bir alakası yok? Ben bir duyumu aldım, yalan konuşma bana. Sen araba teyplerini de çaldırdın, arabaları da çaldırttın, bana saldırı da yaptırdın. Bu Bostancı artı Alihan saldırısı.
arabanın teyplerini ben çaldırdım ama şey ben yapmadım. Babamla bir alakam yok çünkü benim babamın vasiyeti var. Senin babanı ben e, şirket başına geçirecektim. Çok akıllı bir insandı.
Ya Kravis yalan konuşma diyorum, bilgi geldi bana. Bu işin içerisinde sen varsın, Kamala Harris var. E, artı zaten hepinizin bir parmağı var. Sonuçta birbirine toplantı yapıyorsunuz. En az otuz kırk kişi giriyor. Karar çıkıyor, karara göre davranıyorsunuz. Ama bu işi yönlendiren, yöneten sensin. Sonra Bülent Ersoy'a para verildi. Bülent Ersoy Alihan'a para verdi. Mesela geldi bana saldırdı. Böyle değişik değişik şeyler yaptınız yani geçmişte iki bin beş.
Ajdar mesela şok olacaksın. Senin paralarını çalınan bir kişi de kim biliyor musun?
Kim?
Şok olacaksın.
Kim kim?
Seyfi Dursunoğlu.
E, o ölmedi mi?
Evet.
He, anladım.
Alo, Kravis, Kravis,
Para verdik biliyor musun?
Ne, ne verdiniz?
Kravis,
Kadın kılığında çıkıyordu.
He, dur dur Sayın William arıyor. William arıyor, onu açayım, onunla da konuş. William.
E bağla bakayım bir.
He, Sayın William konuş Sayın William.
Kravis. Alo,
Duyuyor musun sen onu?
Niye?
Kravis.
Am amcam ne yapıyorsun canım amcam?
Sen bana amcam deme. Aşağılık adam. Sen bu adama gittin babasına Kamala'yla birlikte.
Neden?
Sen Kamala'yla birlikte bu adamın babasına kaza yaptırttın. O toplantıyı dün gibi hatırlıyorum ben.
Yalan konuşma.
Sen doğruları söyle bu adama.
Duydun yani, Sayın William diyor ki sen yaptırdın diyor Kravis. Bunun işin içinde sen ve Kamala varsınız. Tabii diğerleri de var. Sayın William, o toplantıda kimler vardı? Onu kabul eden.
George Soros, George, George Soros, Elon Musk, Thomas Musk, Dübürcan'ın annesi, Abdülhamit'in annesi Ayla, Bülent Ersoy, Arto, Hakkı Bulut,
Ajdar.
Dübürcan'ın, bir dakika, Dübürcan'ın annesi kim? Adı ne Dübürcan'ın annesinin?
Ajdar sesi gelmiyor. Sesi gelmiyor.
Dur dur ben sizi duyuyorum, ben duyuyorum. Ha. Dübürcan'ın an- annesi kim?
Ayn, Ayn, Ayn Zeliha, Ayn Zeliha,
Zeliha mı adı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Ajdar.
Ayn Zeliha, Ayn, Ayn Zeliha, Urfalı.
Ajdar. Ajdar.
Ha, söyle söyle Kravis.
Ben William'ı, ben William'ı buraya bağlıyorum, o buraya gelsin. Neredeyse kapatsın buraya gelsin.
Yok yok gerek yok, öyle duruyor, öyle duruyor, sesi duyuluyor.
Yok ben bağladım. Ben bağladım geldim.
Telefona çık, telefon, Sayın William telefona çık.
Bir dakika, tamam. Ajdar ağzın açık kalmış.
Ajdar bir de bir şey diyeceğim. Kimse bilmiyor.
Ha.
Sana bir şey söyleyeyim olacaksın.
Hı.
Ben travestiyim.
Sen travesti misin? Nasıl, kadın şekline döndün mü sen?
Abi hayır, ben, ben erkeğim, kadın oldum. Sonra tekrar erkek oldum.
Ha, öyle yaptın yani. Kaç yıl kadın kaldın?
Dört yıl, beş yıl falan ben karıydım.
He.
Abdül şey, Kravis.
Biliyorum, az önce bir telefon sesi geldi ya. Bir...
Bu ses ne Ajdar?
E, ya korna, bir tane kamyon geçiyor yoldan, onun kornası. Gerizekalılar bu saatte korna çalıyorlar ya.
E canım sen, sen
Alelacele.
He?
polisi arasana Ajdar.
Niye polisi arayayım yani, yoldan geçen kamyon işte.
Bak alelacele.
Bu arada
Abi alelacele. Abdülhamit Gürcan'ı durdur. Yarın Ajdar'ın evine saldırı yapacaklar. Bak acil durdur. Ajdar söyle canım.
Ee, evet bunlar e, güya bir saldırı planlıyorlarmış Kravis. Acil e, onları benim üzerime saldırtan da sensin.
William bir şey diyeceğim. William sen şu an Palmolive Arganya'da mısın?
İngiltere'deyim.
Sen o zaman bir yarın Palmolive Arganya'ya gelir misin?
Gelemem. Beni sikiyor sonra.
Aa, e senin, sen onun amcasısın, nasıl oluyor öyle?
Ben yaşlı ve aciz bir insanım. yüz otuz bir yaşındayım. Bu beni kucağına alıp zıplatıyor zorla.
Ha.
Şimdi Ajdar bir şey diyeceğim.
He.
Sen paranı da aldın diyelim canım.
He, tamam.
Palmolive Arganya'ya e, şey yapacak mısın? E, geldiğin zaman mesela yıkacak mısın Palmolive Arganya'yı? Çok en büyük bir mimari harika orası. Her yer altında, büyük odalar. Bir de Ajdar bir karılar var böyle var ya. Upuzun bacaklı.
Şimdi e, Sayın Kravis, e, öncelikle benim paralarım gelsin. Ondan sonra orası kalır mı, e, gider mi? Senle biz konuşuruz yani. E, kalması gerekiyorsa kalır.
Bir de Ajdar bir şey diyeceğim canımın içi, ben uzun bacaklı karıları seviyorum. Daha güzel değil mi onlar böyle uzun bacaklı?
Peki erkeklerden nasıl seviyorsun?
Yani böyle kıllı seviyorum.
He, mesela bir örnek var mı senin kafanda birisi?
E sen işte.
He, benim gibilerden hoşlanıyorsun. Anladım. E,
Ama böyle uzun bacaklı karılar daha çok hoşuma gidiyor.
he, anladım.
Ay Ajdar. Ajdar bir sessiz ol canımın içi. Gürcan. Bak Kravis burada. Kravis de konuş. Seni durduracak.
Evet.
Sayın liderim nasılsın?
Çok sağ olun, sağ olun. Ya bu osuruk sesi ne ya Ajdar?
Ya o kamyon geçiyor dedim ya, bizim burada bir binayı yıkmışlar. O binayı gece gece sanki bitirmeye çalışıyorlar. İçe ne enkazını kaldırmaya çalışıyorlar. İkide bir kamyon geçince zırr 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 sesler çıkabiliyor bazen.
Aa Ajdar abi de burada.
Şimdi Ajdar bu arada, Ajdar bu arada
Ajdar abi nasılsın?
İyiyim iyi, sen ne yapıyorsun Dübürcan?
İyi abi, ben de Kadıköy'de kendi halimde şey yaptım.
Ajdar Bey, Ajdar Bey biraz
Dübürcan, Dübürcan.
Efendim?
Ben yeni e, biliyorsun yeni mason başkanı e, belirledim bugün. Şimdi onu bağlayacağım, şok olacaksın. Hazır mısın?
Kim yeni basın başkanınız kim?
Türkiye Mason Başkanı bağlıyorum.
Kim kim?
Tamam diyorum.
Olacak. Dur.
Yeni mason başkanınız kim?
Sana ne adam?
Ne demek bana ne? Zaman harcıyorum ben burada, bileyim kim olduğunu.
Ha Ajdar sus, Ajdar kayıt al. Ha Lamborghini ne yapıyorsun?
Ha bu.
Ha.
Sayın Kravis niye beni bağladın? Deşifre, deşifre olmayayım.
Ya yok Lamborghini, şimdi biliyorsun ben seni yeni Türkiye Mason Başkanı yaptım Lamborghini.
Evet.
Ee, şimdi senin yeni hedeflerin nedir mesela?
Ajdar'ı bitirmek.
Peki e, Ajdar'la karşı nasıl bir projelerin var?
Ya paralarını çalmayı düşünüyorum. O elindeki evi almayı düşünüyorum ben.
Aa sen o yüzden mi bugün Kadıköy'e geldin?
Aynen öyle. Dışarıdan baktım. Bütün binayı alaçan ettim. Fotoğraflarını çektim. Yanımda da bir tane emlakçı vardı.
Ha.
Emlakçı da baktı. Biçti. Ondan sonra e, hükümete karşı avukatlarla beraber hükümetten kendi üzerime geçireceğim tapuları.
Aa.
Onlara gerek yok zaten. Yarını bekleyin siz. Yarın ben Ajdar abiye çok büyük bir sürpriz yapacağım.
Bir şey diyeceğim, siz siz deli misiniz? Bu e, ev Ajdar'ın üstüne değil ki zaten, abisinin üstüne.
Abisi parayla, paranın kokusunu alınca abisi satar, merak etme.
Şimdi bir dakika dur, ben bir tuvalete gidiyorum.
Ajdar
Sizi sessiz alacağım. Bir dakika bir tuvalete gidiyorum. Ajdar ne sorayım başka, ne sorayım Ajdar?
Ee, toplam ne kadar para çaldın da şu masona? Şu mason, yeni mason.
Şey, Lamborghini.
Lamborghini ne kadar paramı çalmış bugüne kadar? Artı e, diğerleri ne kadar çalmış, Dübürcan falan. Bunların miktarını sor.
Dur dur dur.
Bir de iptal ettir onları. Yarınki bir şeyi.
Ha arkadaşlar geldim şimdi de şey diyeceğim şimdi size. E, Lamborghini sen Ajdar'ın ne kadar parasını çaldın?
Vallahi Kravis sen de öyle bir şey sordun ki ben şimdi hesabını nasıl yapayım ki? Hesabını bilmiyorum.
Şimdi mesela Ajdar Lamborghini'nin senin olduğunu biliyor mu? Lamborghini firmasının senin olduğunu biliyor mu?
Çaktırma Ajdar'ın, Lamborghini Ajdar'ın. Çaktırma, ben yönetiyorum.
Aa,
Bilmesin, sakın onun olduğunu bilmesin.
yani Lamborghini firması Ajdar'ın mı?
Komple Ajdar'ın canım. Herkes Ajdar'ın yöneticiye geçmesini bekliyorlar. Ben engelliyorum.
Ya onu engellememiz lazım zaten. Ajdar çünkü bak Az- Ajdar az önce burada bağlanınca korkusundan kaçtı. Bende gözükmüyor bak konuşma şeyinde. Ajdar değil Lamborghini.
Ben buradayım, buradayım. Her şeyi dinliyorum. De, gerizekalılar, ben her şeyi duyuyorum zaten.
Ajdar duymazlar. Ajdar sesini duymaz onlar seni. Kapattım ben.
Şöyle bir durum var sayın liderim. Ajdar değil Lamborghini şirketini, bak Ajdar'a bir tane süs köpeği verin, onu bile yönetemez. Neden? Ajdar'da o beyin yok. Bak ben yıllardır uğraşıyorum. Bugün evine kadar gittim. Yarın ona çok büyük bir sürprizim var. Yanımda üç tane samuray var. Japonya'dan özel getirttim. Hepsi eğitimli.
Kravis acil buna de ki gitmeyeceksin de. Söyle buna.
Söyleyeyim.
Şöyle net bir olay var.
Peki Dübürcan, sen e, Ajdar sen, sen onun telefona saldırmaya istiyordun.
Efendim?
Telefonun kılıfının arkasına folyo yerleştirdi. Senin bütün saldırıların e, def edildi yani. Bunu da Ajdar akıl etti. Sen ne düşünüyorsun bununla alakalı?
Ya ben zaten Ajdar'ın galerisine bir kere sızdım, orada resimlerimi sildim.
Ha, bak.
Çünkü o benim resimlerimi ifşa edip duruyordu. Milletin içine
Ya bir osuruk sesi geliyor Ajdar. Kim osuruyor ya?
Kamyon geçiyor dedim ya, enkaz bina var. O şoför de geri zekalı şoför zaten. Bu saatte ikide bir korna çalıyor.
Ha, peki bir şey diyeceğim. Ee, Dübürcan.
Efendim, efendim liderim.
Şimdi Ajdar'ın, şimdi benim bildiğim kadarıyla en e, yani tamamen sahip olduğu şimdi hisseleri her firmada hakkı var ama tamamen Ajdar'ın olduğu firmalar Lamborghini, Porsche, Land Rover, ondan sonra e, Mercedes ve B M W, değil mi?
Toyota, Toyota, Toyota da var.
Yani Toyota bir de peki TOGG Ajdar'ın mı TOGG?
Ya, ya onun paralarıyla yaptık. Daha doğrusu yaptırdık.
Peki TOGG yani e, Ajdar
Evet.
Ajdar'ın paralarıyla mı yapıldı?
Evet, evet. Enayi parası diyelim. Türkiye'nin adını duyurmak için önemliydi.
Ya bir dakika. Bir dakika. Ay, ses sessiz alacağım. Ulan Ajdar bu osuruk sesine gelini siktiğin.
Ulan kamyon geçiyor, kamyon. Şoför geri zekalı dedim ya, binayı yıkmışlar, yeniden yapıyorlar. Onun için bu saatte enkazı kaldırıyorlar.
Şimdi bir dakika dur. Ajdar başka ne sorayım Ajdar?
Ya ne kadar para çaldın da işte bu ümideki Lamborghini'nin Ajdar'a ait olduğunu biliyorsun, o şeyi söyle.